Hanımlar beyler ben Serhat, Düğün Delisine hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Evet, öncelikle hepimiz için hayırlı Ramazanlar diliyorum. Efendim bugün sizlerle düğün mekanlarıyla görüşmeler yaparken sormanız gereken önemli kritik sorulardan bahsedeceğim. Çünkü benim gözümde bu çok kritik bir konu. Bu soruları sorarak kafanızdaki tüm soru işaretlerini kaldırabilir ve gönül rahatlığıyla mekanla anlaşma aşamasına gelip sözleşmenizi imzalayabilirsiniz. Videoya başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bizi sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Şimdi hazırsanız videomuza başlıyorum. Ne oldu oğlum? Tablet, tablet gitti lan. Atari bozuldu oğlum. Ver introyu. Evet, isterseniz hızlıca sorularımıza geçelim. Bir düğün mekanıyla anlaşma yapmadan önce öncelikle bu düğün mekanının size sunduğu hizmetler hakkında belli başlı bilgileri zaten temelde alıyorsunuz. Ama burada size sunduğu hizmetlerde paket içeriklerini mutlaka detaylı öğrenmelisiniz. O yüzden ilk soracağınız sorular, verdikleri hizmetlerde düğün paketlerine neler dahil, kendi isteğinize göre özel bir paket oluşturabiliyorlar mı? Bu önemli. Yani standart iki ya da üç tane size paket sunabilir ama üç paket içerisinde belki kendinize özel bir paket hazırlamak isteyebilirsiniz. Organizasyon şemasıyla ilgili olur, yeme içmeyle ilgili olur. Bunu sağlayabiliyorlar mı? Bu çok önemli. Mutlaka bunu sormalısınız. Onun dışında yiyecek menüleriyle alakalı kırmızı et, beyaz et ya da deniz ürünleri hangisini seçiyorsunuz ya da bir kokteyl menüsü. Bunların arasındaki fiyat farkını mutlaka sorun. Onun dışında içecekler, alkollü, alkolsüz içeceklerin limitli limitsiz fiyat aralıkları nedir? Mutlaka bunları sorun. Çünkü limitli bir içecek istersiniz ama limitsizle arasında çok büyük bir fiyat farkı yoktur. O zaman limitsizi tercih edersiniz gibi ufak nüanslar var. Bunları mutlaka sormalısınız. Haftanın hangi günlerinde düğün yapmak daha ekonomiktir? Ya bununla ilgili aslında daha önceki birkaç videomda bahsetmiştim. Şuralardan bir yerden gene görürsünüz. Aslında hafta içi düğünleri hafta sonu yani cuma, cumartesi, pazar yapılan düğünlere göre daha uygun fiyatlıdır. Ya da gündüz yapılan organizasyonlar daha uygun fiyatlıdır. Ama siz gene fiyat alırken mutlaka bunu sorun. Eğer gerçekten çok ciddi bir fiyat farkı varsa mutlaka hafta içi ya da gündüz düğünlerinde değerlendirebilirsiniz. Özellikle şu anki ekonomik durumda maalesef. Açık havada düğün yapmak isteyenler, yapacaklar, bu tarz mekanlara bakanlar. Eğer ki açık havada bir düğün mekanı bakıyorsanız bulunduğunuz bölgeye, lokasyona, ile göre mutlaka kötü hava koşullarında ne gibi önlemler alındığını sorun. Yani açık havada bir düğün yapıyorsunuzdur ama bir yağmur bastırdı. Bununla ilgili nasıl bir önlem alıyorlar? Mekanın üzerinde örnek veriyorum bir kırdüğünü mekanı ise bir tente mi var? Ayrı bir kapalı yeri var. Organizasyonu oraya taşıyorlar mı? Ki bunlar biraz zor işler. Bunlara mutlaka dikkat edin. Mutlaka sorun. Ki bence açık hava düğün, yani özellikle kır düğününde üzeri kapalı bir yer aranması vesaire bana biraz Hmm, abes geliyor diyeyim. Çünkü adı üstünde kırdüğünü yani açık hava. Covid on dokuz önlemlerinde biliyorsunuz ki düğünlerde açık havayı geçen yıl şiddetle tavsiye etti Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu üyeleri. E, bu yılda öyle devam edecek gibi gözüküyor. Mutlaka ama mutlaka kötü hava koşulları kapsamında ne gibi önlem alıyorlar? Mutlaka bunu sorun. Bir diğer konuysa e, müzik konusu. Biliyorsunuz canlı müzik, orkestra düğünün vazgeçilmezi. Bu gibi durumlarda müziğin durma saati, bitiş saati kaçtır öğrenin. Özellikle şehir merkezinin içinde bulunan düğün mekanları için söylüyorum bunu. Burada etrafta konutta oturan sakinler tarafından şikayetlerde bulunabilir. E, başlangıç ve bitiş saatini mutlaka sorun. Her ne kadar örnek veriyorum saat on ikiye kadar izniniz de olsa bir şikayetten dolayı bir ekip arabasının gelmesi e, düğünün o ambiyansını, havasını bozacaktır. Mutlaka gene bunu öğrenin ama. Bir diğer konumuzsa otopark kısmı. Davetlileriniz için otopark bulunuyor mu? Bulunuyorsa vale hizmeti bulunuyor mu? Ve bunların her ikisi de bulunuyorsa ücretli mi, ücretsiz mi? Bu önemli. Çünkü insanlar sizin düğününüze geliyorlar. Otopark sıkıntısı olan mekanlar gerçekten özellikle büyük şehirlerde can sıkıyor. Dolayısıyla hani otoparkı var mı yok mu öğrenin, vale hizmeti var mı yok mu öğrenin ve bu hizmetin karşılığı ücretli mi ücretsiz mi onu öğrenin. Ve eğer bu ücretli ise mutlaka davetlerinize bence bildirin. Son dakika sürpriz olmasın çünkü bu tarz şeyler çok büyük meblağlar olmasa da laf oluyor, söz oluyor. Arkadan bıt bıt konuşmasın kimse yani. Bu soru size biraz ilginç gelebilir ama benim şahsen hassas olduğum bir konu. Belki biraz titiz olmamla alakalıdır. Düğün gecesi boyunca mekanın tuvaletleri kaç kere temizleniyor ya da temizleniyor mu? Bu çok önemli. Özellikle pandemik döneminde zaten çok daha önemli. Çok fazla giren çıkan olacak. Çünkü davette yeme içme olacak. İllaki bir ikram olacak ve insanların tuvalet ihtiyacı olacak. Ciddi bir sirkülasyon olacak ve burada tuvaletler ne kadar aralıkta temizleniyor? Kaç kere temizleniyor? Şahsen gidip tuvaletlerin konumu, salona ne kadar yakın, ne kadar uzaklıkta, bunların hepsine sorun, hatta bizzat gidip görün derim. Düğün menüsü, seçtiğiniz düğün menüsünün yiyecek menüsü yani. Bunda tadım yaptırılıyor mu? Tadım yapmak mümkün mü? Mekanınızı mutlaka sorun ve mutlaka tadım yapın. Kesinlikle seçtiğiniz menünün tadımını yapın. Hoşunuza gitmeyen bir yemeği davetlerinizi yedirmek istemezsiniz. Bir diğer sorumuz da düğün pastası. Düğün pastası size sunulan pakete dahil mi, değil mi? Dahilse kesim yapılırken ki pasta maket bir pasta mı olacak yoksa gerçek bir pasta mı olacak? Çünkü bir düğün pastası yaptırmak gerçekten ciddi pahalı yani. Pakete dahil mi değil mi? Nerede yaptırıyorlar? Kendileri mi yapıyorlar? Dışarıdan mı alıyorlar? Dışarıdan alıyorlarsa hangi firmadan ya da hangi pastaneyle çalışıyorlar? Bunların hepsi önemli. Yapabiliyorsanız da bunun da tadımını yapın mutlaka. Bir diğer soruysa bir davetli listeniz var. üç yüz kişi, dört yüz kişi her neyse ama düğüne dört yüz yirmi kişi geldi. Örnek veriyorum yirmi kişi, otuz kişi fazladan geldi. Bu gibi durumlarda mekanınız nasıl bir önlem alıyor? Yani belirtilen davetli sayısından fazla bir davetli gelirse onların oturma düzeni, ikramları, bunlarla ilgili nasıl bir önlem, nasıl bir çözümleri var? Genelde mekanlar sizin verdiğiniz kişi sayısının yüzde on fazlasına göre bir hazırlık yaparlar. Hem yiyecek, içecek ikramı konusunda hem de oturma düzeni konusunda. Ama burada daha kritik bir konu var. Bu gelen ekstra kişilerin yeme, içme ve oturma düzenleri için düğün sonra size ekstra bir fatura çıkacak mı? Ki genelde çıkar gencolar. Yani örnek veriyorum, dört yüz kişilik bir düğün için mekanla anlaştınız, dört yüz kırk kişi geldi. O kırk kişi için yeme içme masrafı kişi başı ücret ne kadar anlaştıysanız düğünden sonra o kişi sayısı üzerinden hesaplama yapılır ve bu size fatura edilir. Bunu mutlaka sorun, öğrenin. Sonradan son dakika sürprizi olmasın. Bir diğer konu da davetli karşılama konusu. Davetleri karşılamak için onların oturacakları yerleri göstermek için bir ekipleri olacak mı? Yani genelde zaten davetleri karşılarken zaten aile büyükleriniz hoş geldiniz için kapıda bekliyor olacaklar. Ama benim demek istediğim şu: gelen misafirin hangi masada oturacağı ve o masanın nerede olacağı ile ilgili yönlendirme yapan kişiler olacak mı? Bence olmalı. Ee, yoksa da mutlaka hani bunu sorun. Eğer böyle bir durum yoksa da aileden birilerini görevlendirin. Bununla alakalı derim yani. Yoksa düğünde kim nereye oturmalı diye bir video yapmıştım. O da gene buralarda bir yerde. Çarşı karışır hacılar. Çarşı karışır. Buna dikkat edin. Ya mekanın bir görevlisi varsa var mı yok mu sorun. Yoksa da kendinize mutlaka böyle birini bulun. Bu soru mesela şu an pandemi şartlarında düğün yapacaklar için önemli bir soru. Açık havada değil de kapalı bir salonda düğün yapacaklar için havalandırma sistemi nasıl çalışıyor? Kapalı mekanda düğün yapacaklar mutlaka o mekanın havalandırma şartlarını gözden geçirsinler. Klima, havalandırması, üstü açılır kapanır tavanı var mı? Bunları mutlaka sorun, araştırın. Nasıl bir klima sistemi var? Çünkü o klimalar da önemli. Her klima pandemi şartına uymuyor maalesef. Biliyorsunuz özel filtreleri falan oluyor. O yüzden kapalı yerde düğün yapacaklar mutlaka bunu sorsunlar. Bir diğer soruysa düğün fotoğrafçısı, video çekimleri. Bunlar için dışarıdan herhangi bir firmayla anlaşıp düğün esnasında çekim yaptırıp yaptıramayacağınızı mutlaka sorun. Bu konuda oteller çok katıdır. Genelde hepsinin kendi fotoğraf, e, video firmalarıyla anlaşmaları vardır. Birçok mekanın da kendi ya kendi bünyesinde fotoğrafçısı vardır ya da onların da anlaşmalı olduğu bir fotoğrafçı vardır. Mekanda X bir paket üzerinden anlaşıyorsunuz. Paketin içerisinde fotoğrafçı da dahil. Ondan sonra dışarıdan ekstra fotoğrafçı getirmek istiyor bazı çiftler. E, mekan sahibi de diyor ki bizim fotoğrafçımız var zaten, dışarıdan fotoğrafçı alamam diyor. Ondan sonra tam düğün günü böyle bir ortam geriliyor. Dışarıdan bir fotoğrafçıyla anlaşırsanız sadece dış çekimler için anlaşabilirsiniz ama düğün mekanının kendi fotoğrafçısı varsa o mekanın fotoğrafçısıyla çalışmanız gerekiyor. Ama siz gene de böyle bir opsiyon sunuyorlar mı, sunmuyorlar mı mutlaka sorun. Ve ödeme planını mutlaka, tabii herkes soracaktır bunu ama tekrar ben de kulağınıza küpe olsun diye söylüyorum. Ödeme planını sorun. Pandemi sürecinden dolayı birçok, yani düğün salonları, oteller gerçekten hani sıkıntı olduğu gibi evlenecek çiftler de, insanlar, herkes sıkıntıda şu an maddi olarak. Mutlaka ödeme planınızı sorun. Ö- e, anlaşacağınız ödeme planını sözleşmenize not ettirin. Neden? Çünkü söz uçar, yazı kalır. Ve bunları, bu sözleşmeleri Zaten mekan sahipleri, anlaştığınız mekanlar size sunacaktır ama iki nüsha olarak karşılıklı imzalayın. Bir nüsha size, bir nüshası mekanda kalmak suretiyle. Onun dışında Allah korusun hastalık, ölüm, kalım, çiftlerin ayrılığı ya da işte Covid on dokuz nedeniyle erteleme, iptal etme gibi durumlarda ne gibi önlemler, ne gibi esneklikler sağlıyorlar? Bu en önemli soru. En en önemli soru. Çünkü geçen yıl biliyorsunuz Covid on dokuz ilk böyle patlak verdiğinde eyvah düğünler ne olacak, kaporalarımızı geri alabilecek miyiz, düğünüm iptal mi olacak sorular havada uçuşmuştu. Bu sene bu soruların büyük bir çoğunluğu gene geçen yıl tecrübe edildiği için bilinerek gidecek ama mutlaka bunu öğrenin. Yani Temmuz'un ortasında düğününüz var ve Covid nedeniyle düğünler iptal edildi diyelim ki. Bu gibi durumlarda nasıl bir esneklik sağlıyorlar ve bu sağladıkları esneklikler sözleşmede hangi maddelerde yer alıyor? Mutlaka en önemli, bence bu yıl bu pandemi sürecinde soracağınız en önemli soru bu. Kesinlikle. Onun dışında sözleşmenize bu kritik soruları mutlaka sözleşmenize not ettirin, sözleşmeye madde olarak eklettirin eğer yoksa. Evet, bu videomuzda düğün mekanlarında neler sormanız gerektiğiyle alakalı başlıca soruları sıraladım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.